Alev! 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 Alev beni duyuyor musun? Alev! Nihat! Nihat! Ne oldu Ömer? Ambulans ara hemen, hemen! Alev! Alev beni duyuyor musun?
Abi iyi mi?
Alev! Alev beni duyuyor musun? Alev!
Ne olur?
Alev duyuyor musun beni? Nihat!
Söyledim adrese çabuk gelin.
Alev!
Tamam.
Alev beni duyuyor musun?
Ömer, içeri taşıyalım.
Hareket etmemesi lazım.
Canım yavrum. Alev yavrum gözlerini aç ne olur gözlerini aç.
Alev!
Çıldırdın mı Yener? Ne yapıyorsun?
Niye ya? Ne yapmışım ki?
Bu ne hal? Leyla'nın suçu ne?
Bana bak. Orada dur bakalım.
Ömer. Neden çıkmadılar hala? Ne yapıyorlar içeride? Hay Allah'ım kötü bir şey olmasın.
Korkma anneciğim, hiçbir şey olmayacak.
Ömer. Böyle bir günde yanımızdasın ya. Sen çok vefalı bir çocuksun yavrum. Hı. Sağ ol.
MR sonuçları gayet iyi. Korktuğumuz gibi kafa travması yok.
Allah'a şükür.
Çok şanslıymış hastamız. Çektiğimiz filmlerde herhangi bir kırığa rastlamadık. Sadece ayak bileğinde hafif zedelemeler var. Birkaç gün üstüne basmasa iyi olur. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun doktor bey. Ne zaman çıkabiliriz?
İç kanama riskine karşı sabaha kadar gözetim altında tutmayı düşünüyoruz. Sabah çıkışını yaparız.
Kendine geldi mi kızımı görebilir miyim?
Tabii ki buyurun görebilirsiniz.
Sağ ol.
Geçmiş olsun. Sağ olun.
Alev. Alev. Canım benim. Duyuyor musun beni?
Ömer. Ömer, Ömer bırakma beni Ömer.
Ömer, Ömer bırakma beni Ömer.
Alevciğim. Alev canım yavrum. Ömer seni hep kardeşi gibi gördü. Ben öyle yetiştirdim sizi. Senin bir ailen, kardeşlerin, akrabaların olsun istedim. Yapma.
Teyze. Teyze.
Ha yavrum.
Ömer nerede? Gitti mi? Ömer nerede? Ömer geldin demek.
Buradayım. İyi misin?
Biliyordum. Beni tercih edeceğini biliyordum.
Ömerciğim, sen istersen eve git. Zehra'ya ayıp olmasın. Oldu mu yavrum, sabah arabayı gönderirsin, biz onunla geliriz.
Olur mu hiç anneciğim? Böyle bir günde sizi yalnız bırakır mıyım? Merak etme sen.
Bunu ne yapacağım şimdi? Çok da kıymetli.
Ömer. Ömer hayır. Hayır. Ömer. Ömer. Ömer!
Yavrum, iyi misin?
Teyze. Teyze Ömer nerede? Gitti mi yoksa nerede Ömer?
Sakin, sakin.
Sen niye buradasın? Sen niye buradasın? Ömer kalacaktı bu gece benim yanımda, sen değil. Ömer nerede? Ömer. Allah Ömer.
Yat yavrum.
Teyze sen bana bunu nasıl yaparsın ya? Ömer'i o paçozun koynuna nasıl gönderirsin teyze?
Alev sözlerine dikkat et.
Teyze. Hayır, hayır.
Zehra artık Ömer'in karısı.
Ya birazcık, birazcık bana destek olsaydın. Ömer onunla değil benimle evlenirdi, benimle.
Yanılıyorsun Alev.
Hayır.
Ömer seni hep kardeşi gibi gördü. Dün de bugün de yarın da öyle olacak.
Hayır.
Bunu kabul et artık.
Hayır, hayır görmesin. Görmesin istemiyorum, istemiyorum. Görmesin, istemiyorum.
Alev! Bir şey mi oldu anne?
Ay yo yo. Haplardan kötü bir kabus gördü. Şimdi yatıp dinlenecek. Hadi yat yavrum.